Sonunda olmuştu işte. Beklenen mesaj gelmişti. Tüm hayatı boyunca bunun olmasını beklemiş gibi geliyordu ona. Bakanlıktaki uzun koridorda yürüyordu ve neredeyse Julia'nın eline o notu tutuşturduğu yere gelmişti ki kendisinden daha iri birinin hemen arkasından yürüdüğünü fark etti. Arkasındaki her kimse hafifçe öksürdü. Konuşmaya hazırlandığı açıktı. Winston birden durup döndü. Gelen O'Brien'di. Sonunda yüz yüze gelmişlerdi ve Winston'ın içinden kaçmak dışında hiçbir şey gelmiyordu. Kalbi yerinden fırlayacaktı adeta. Konuşabileceğinden hiç emin değildi. Ona O'Brien gelip dostça Winston'ın koluna dokundu ve yan yana yürümeye başladılar. Ardından onu iç parti üyelerinin çoğunluğundan ayıran kendine has ciddiyeti ve nezaketiyle konuşmaya koyuldu. "Seninle konuşmak için fırsat kolluyordum," dedi. "Geçen gün Times'ta yeni konuş makalelerinden birini okuyordum. Yeni konuşa akademik bir ilgin var sanırım, değil mi?" Winston kendini kısmen toparlamıştı. "Pek akademik denemez. Ben sadece bir amatörüm. Bu benim konum değil. Dilin asıl inşasıyla hiç ilgim olmadı." "Ama çok güzel yazıyorsun," dedi O'Brien. "Bu sadece benim fikrim de değil. Kesinlikle bu konuda uzman olan bir arkadaşımla konuşuyordum geçenlerde. Adı dilimin ucunda." Winston'ın kalbi cız etti. Bunun Syme'a bir göndermeden başka bir şey olmasına olanak yoktu. Ama Syme ölmekle kalmamıştı. Hükümsüz kılınmıştı. Yok kişiydi. O'Brien'in bu sözü bir sinyal, bir şifreydi. Küçük bir düşün suç paylaşarak ikisini suç ortağı haline getirmişti. Koridorda yavaşça yürümeye devam ettiler. Ama bu sefer O'Brien durdu. O her zamanki dostça yatıştırıcı tavrıyla burnunun üstündeki gözlüğünü düzeltti. Sonra devam etti. "Asıl söylemek istediğim şey, makalende artık eskimiş iki sözcük kullandığının dikkatimi çektiğiydi. Ama bu sözcükler daha yeni eskidi. Yeni Konuş Sözlüğü'nün onuncu baskısını görmüş müydün?" "Hayır," dedi Winston. onuncu baskının yapıldığını bilmiyordum. Biz arşiv dairesinde hala dokuzuncuyu kullanıyoruz. onuncu baskının çıkmasına daha birkaç ay var. Ama önden birkaç nüsha dolaşıma sokuldu. Bende bir tane var. Şöyle bir bakmak ilgini çeker miydi acaba?" "Hem de nasıl çeker," dedi Winston. Konuşmanın nereye doğru gittiğini hemen anlamıştı. "Yeni gelişmelerden bazıları son derece dahice. Fiillerin sayısındaki azalma, bu konu sana cazip gelecektir bana kalırsa. Peki nasıl yapsam? Sözlüğü bir ulakla mı göndersem? Ama korkarım böyle şeyleri hep unutuyorum. Belki sen müsait bir vaktinde gelip dairemden alabilirsin. Dur sana adresimi vereyim." Bir telekranın önünde duruyorlardı. O'Brien biraz dalgınca iki cebini yokladıktan sonra deri kaplı küçük bir defterle altın renkli bir dolma kalem çıkardı. Telekranın hemen dibinde aletin diğer ucundan izleyen birinin ne yazdığını görebileceği bir pozisyonda durarak adresi hızla yazdı. Sayfayı yırtıp Winston'a verdi.
Akşamları genelde evde olurum dedi. Ben yoksam da uşağım sana sözlüğü verecektir. Artık gitmiş, Winston'ı bir parça kağıtla baş başa bırakmıştı. Ve bu kez kağıdı saklamak gerekmiyordu. Yine de üstüne yazanları dikkatle ezberledi ve birkaç saat sonra kağıdı bir yığın başka kağıtla birlikte bellek deliğine attı. En fazla birkaç dakika konuşmuşlardı. Bu karşılaşmanın akla en yakın tek anlamı olabilirdi. Winston'ın O'Brien'in adresini öğrenmesini sağlamak üzere planlanmıştı. Bu zorunluydu. Çünkü doğrudan sormadan birinin nerede yaşadığını keşfetmek imkansızdı. Adres rehberi türü hiçbir şey yoktu. Beni görmek istersen işte burada bulabilirsin diyordu O'Brien ona. Belki sözlüğün içinde bir yerlere gizlenmiş bir mesaj da olacaktı. Ama her koşulda kesin olan bir şey vardı. Hayalini kurduğu gizli örgütlenme vardı ve Winston onun dış sınırlarına ulaşmıştı. En sonunda O'Brien'in çağrısına uyacağını biliyordu. Belki yarın, belki uzun bir gecikmeden sonra. Bundan emin değildi. Aslında yıllar önce başlamış olan bir sürecin ilerlemesiydi söz konusu olan. İlk adım bir giz, elde olmadan düşünülen bir şeydi. İkincisi günlüğü açmaktı. Düşüncelerden sözcüklere geçmişti. Şimdi de sözcüklerden eylemlere geçiyordu. Son adım Sevgi Bakanlığı'nda atılacaktı. Winston bunu kabullenmişti. Son zaten başlangıcın içinde barınıyordu ama korkutucuydu. Daha doğrusu ölümün tadını önceden almak gibiydi. Biraz daha az canlı olmak gibiydi. O'Brien'le konuşurken bile sözcüklerin ne anlama geldiğini fark ettiğinde tepeden tırnağa buz kesmişti. O mezarın uzun zamandır kendisini beklediğini bilmesine rağmen hissettiği ürperti bir türlü geçmemişti. Winston uyandığında gözleri yaşlarla doluydu. Julia uykulu uykulu ona doğru dönerken "Ne var, ne oluyor?" gibi anlaşılabilecek bir şeyler mırıldandı. Rüyamda diye başladı Winston ama aniden sustu. Sözcüklere dökülemeyecek kadar karmaşık bir konuydu. Bir yandan rüyanın kendisi, bir yandan da onunla bağlantılı ve uyandıktan sonra birkaç dakika boyunca zihnine doğru yüzen bir anı vardı. Gözlerini kapatıp tekrar uzandı. Ama hala rüyanın havasını soluyor gibiydi. Çok uzun ve aydınlık bir rüyaydı. Ve bu rüyada Winston'ın bütün hayatı sanki tam karşısında yağmur sonrasındaki bir yaz akşamı manzarası gibi uzanıp gidiyordu. Her şey cam kağıt ağırlığının içinde meydana gelmişti. Ama camın yüzeyi gök kubbeydi ve kubbenin içindeki her şeyi dolduran berrak ve yumuşak ışıkta insan bitimsiz uzaklıkları görebiliyordu. Ayrıca annesinin kolunun hareketi rüyada çok önemli bir yer tutuyordu. Aslında rüya bir anlamda bu hareketten ibaretti. otuz yıl sonra haberlerde gördüğü Yahudi kadın helikopterler tarafından paramparça edilmeden önce küçük çocuğunu kurşunlardan korumaya çalışırken yine aynı hareketi yapmıştı. Biliyor musun dedi, şu ana kadar annemi öldürdüğümü düşünüyordum.
Onu neden öldürdün dedi Julia uyuklayarak. Onu öldürmedim. Yani fiziken değil. Rüyasında annesini son gördüğü anı hatırlamıştı. Ve uyandıktan sonraki birkaç dakika içinde o anı çevreleyen küçük olayların hepsi zihnine geri döndü. Yıllar boyu kasten bilinç dışına itmiş olması gereken bir hatıraydı bu. Tarihten tam emin değildi ama o sırada on yaşından küçük olamazdı. Muhtemelen on ikisindeydi. Babası biraz daha önce kaybolmuştu ama ne kadar önce olduğunu hatırlamıyordu. Dönemin velveleli, sıkıntılı koşullarını daha iyi hatırlıyordu. Düzenli aralıklarla yapılan hava saldırılarında çıkan panik, sığınağa dönmüş metro istasyonları, her yandaki moloz yığınları, köşe başlarına asılmış anlaşılmaz duyurular, aynı renkte gömlekler giymiş genç gruplar, fırınlar önündeki devasa kuyruklar, uzaktan ara ara gelen makinalı tüfek sesleri, hepsinden önce de asla yeterince yiyecek bulunamaması. Öğleden sonraları diğer oğlan çocuklarıyla birlikte uzun uzun çöp bidonlarının ve çöp yığınlarının etrafına üşüştüklerini hatırladı. Ayaklanıp atıl, atılmış lahana parçalarını, patates kabuklarını, hatta bazen yanmış, yanmış yerlerini özenle kazıdıkları bayat ekmek kabuğu parçalarını toparlarlardı. Ayrıca hayvan yemi taşıdığını bildikleri kamyonların geçişini kollarlardı. Çünkü kamyonlar yoldaki çukurlara girip sarsıldıklarında birkaç parça küspe döküldüğü olurdu. Babası kaybolduğunda annesi pek bir şaşkınlık belirtisi göstermemiş, karalarda bağlamamıştı. Ama aniden değişmişti. Tamamen ruhsuzlaşmış gibi bir hali vardı. Olacağına kesin gözüyle baktığı bir şey beklemekte olduğunu Winston bile açıkça görebiliyordu. Gereken her şeyi yapıyordu annesi. Yemek pişiriyor, çamaşır yıkıyor, dikiş dikiyor, yatakları yapıyor, yerleri süpürüyor, rafların tozunu alıyordu. Ama tıpkı kendi kendine hareket eden bir mağaza mankeni gibi bunları çok yavaş yapıyor ve lüzumu yoksa kılını bile kıpırdatmıyordu. İri ve biçimli gövdesi sanki doğası gereği hareketsizliğe geri dönüyordu. Kimi zaman saatlerce hemen hiç hareket etmeden yatağın üzerinde oturup Winston'ın kız kardeşini emzirirdi. iki üç yaşlarındaki çocuk minicik, hastalıklı, çok sessizdi ve zayıflıktan yüzü maymuna benziyordu. Annesi Winston'ı nadiren kucağına alır ve uzun süre hiçbir şey demeden bağrına basardı. Winston küçüklüğüne ve bencilliğine rağmen bunun yakında gerçekleşecek olan ve hiç sözü geçmeyen şeyle bağlantılı olduğunun farkındaydı. Yaşadıkları odayı hatırlıyordu. Bu karanlık, havasız odanın yarısı beyaz örtülü bir yatak ile işgal ediliyordu. Şöminenin orada bir ocak, duvarda da yiyeceklerin durduğu bir raf vardı. Dışarıdaki sahanlıktaysa birkaç odanın ortaklaşa kullanıldığı kahverengi bir seramik lavabo bulunuyordu. Annesinin tavandaki bir şeyi karıştırmak için ocağın üzerine eğilmiş heykel gibi vücudunu hatırladı. Her şeyden öte de sürekli aç olduğunu ve yemek zamanlarındaki vahşice, pis kavgaları hatırlıyordu.
Annesinin başının etini yer, sürekli neden daha fazla yiyecek olmadığını sorar, bağırıp çağırır, hatta erken çatlamaya başlayan ve biraz da yüksek çıkan sesinin tonunu bile hatırlıyordu. Ya da payına düşenden fazlasını almak için hasta numarası yapıp kendini acındırmaya çalışırdı. Annesi daima ona payından fazlasını vermeye hazırdı. Ama yani oğlanın en büyük porsiyonu yemesi gerektiğini baştan kabul etmişti. Ama ne kadar çok verirse versin Winston daima daha fazlasını isterdi. Her yemekte annesi bencillik etmemesi için ona yalvarır, kız kardeşinin hasta olduğunu ve gıdaya ihtiyacı olduğunu hatırlatırdı. Ama bu hiç işe yaramazdı. Annesi tabağı doldurmayı bırakınca Winston öfkeyle haykırır, tavayı ve kaşığı onun elinden almaya çalışır, kız kardeşinin tabağındakileri kapardı. Diğer ikisini aç bıraktığını biliyordu ama kendine engel olamıyordu. Hatta bunu yapmaya hakkı olduğunu hissediyordu. Karnındaki açlık gurultusu onu haklı çıkarıyordu sanki. Yemek aralarında annesi uyanık davranmazsa Winston daima raftaki kıt yiyecek deposundan bir şeyler aşırırdı. Bir gün çikolata tayının tayı dağıtıldı. Haftalardır, hatta belki de aylardır hiç dağıtılmamıştı. Winston o kıymetli minik çikolata lokmasını çok iyi hatırlıyordu. İki onsluk bir parçayı, o günlerde ağırlık ölçmek için hala ons kullanılıyordu, üç kişi arasında bölüştürmeleri gerekiyordu. Çikolatanın üç eşit parçaya bölünmesi gerektiği ortadaydı. Winston aniden sanki başka birinin konuşmasını dinlercesine kendisini yüksek ve çatlak bir sesle bütün parçayı talep ettiğini duydu. Annesi ona açgözlülük etmemesini söyledi. Bağrışmalar, sızlanmalar, gözyaşları, sitemler ve pazarlıklarla dolu uzun, bezdirici bir tartışma yaşandı. İki eliyle annesine tıpkı bir maymun yavrusu gibi tutulmuş olan minik kız kardeşi kocaman hüzünlü gözleriyle dönüp dönüp ona bakıyordu. En sonunda annesi çikolatanın dörtte üçünü kırıp Winston'a, kalan çeyreği de kız kardeşine verdi. Küçük kız çikolatayı alıp şaşkın şaşkın baktı. Belki de ne olduğunu bilmiyordu. Winston bir an onu izledi. Sonra ani bir sıçrayışla yaklaşıp çikolata parçasını kız kardeşinin elinden kaptı ve kapıya doğru koştu. "Winston, Winston" diye arkasından seslendi annesi. "Geri gel. Kız kardeşinin çikolatasını geri ver." Winston durdu ama geri dönmedi. Annesinin endişeli bakışları oğlunun üzerine dikilmişti. Şimdi bile Winston o geceyi düşünüyordu ve ne olduğunu bilmiyordu. Ama her şey gerçekleşmek üzereydi. Elindeki bir şeyi çaldırdığının bilincine varan kız kardeşi usulca sızlanmaya başlamıştı. Annesi çocuğu koluyla sarıp yüzünü göğsüne doğru bastırdı. Bu hareketteki bir şeyler kız kardeşinin ölmekte olduğunu söylüyordu Winston'a. Dönüp merdivenlerden aşağı koştu. Avucundaki çikolata yapış yapıştı. Annesini bir daha görmedi. Çikolatayı mideye indirdikten sonra biraz kendinden utanmış ve birkaç saat sokaklarda dolandıktan sonra karnı acıkınca eve doğru yönelmişti.
Eve döndüğünde annesi kaybolmuştu. O sırada bu tür şeyler, bu tür şeyler normalleşmeye başlamıştı bile. Odada annesi ve kız kardeşinden başka hiçbir şey eksilmemişti. Giysilere dokunmamışlardı. Annesinin mantosu bile duruyordu. Winston annesinin öldüğünden şu ana kadar emin olamamıştı. Belki de kadın bir çalışma kampına gönderilmişti. Kız kardeşi ise Winston'ın kendisi gibi alınıp iç savaş neticesinde ortaya çıkan evsiz çocuk kolonilerinden birine, bunlara ıslah merkezleri deniyordu, götürülmüş olabilirdi. Belki annesiyle birlikte çalışma kampına gönderilmişti, belki de bir yerlerde ölüme terk edilmişti. Rüya zihninde hala canlıydı. Özellikle de rüyanın bütün anlamını içeriyor görünen o koruyucu kol hareketi. Winston'ın zihni iki ay önceki başka bir rüyaya gitti. Annesi çocuk kendisine tutunmuşken o kirli beyaz örtülü yatakta nasıl oturuyorsa çok aşağılarda batan gemide de öyle oturuyor. Her dakika daha da derine batıyor ama hala başını kaldırmış kararan sulardan ona bakıyordu. Annesinin kayboluş hikayesini Julia'ya anlattı. Kız gözlerini açmadan yatakta dönüp kendine daha rahat bir pozisyon buldu. O günlerde gaddar köpoğlunun teki olmana şaşmıyorum, dedi uykulu uykulu. Bütün çocuklar öyledir. Evet, ama hikayenin asıl önemli yanı... Julia tekrar uykuya dalmak üzere olduğunu soluk alıp verişinden belirtti. Winston annesinden bahsetmeyi sürdürmek isterdi. Ona dair, ona dair hatıralarına dayanarak pek olağan dışı bir kadın olmadığını, hatta zekasının da kıt olduğunu düşünüyordu. Ama yine de bir tür soyluluk, bir tür saflık vardı onda. Çünkü kendine özgü standartlarda yaşıyordu. Duyguları kendisinindi ve dışarıdan değiştirilemezdi. Beyhude bir eylemin anlamsızlaşacağını aklına bile getirmiyordu. Birini seviyorsan seviyorsundur. Ona verecek hiçbir şeyin yoksa sevgini verirsin. Sen çikolata parçası gittiğinde annesi çocuğunun bağrına basmıştı. Hiçbir işe yaramıyordu. Hiçbir şeyi değiştirmemişti. Biraz daha çikolata çıkmamıştı ortaya. Çocuğun ya da kendisinin ölümünü savuşturmamıştı. Ama bunu yapmak ona doğal gelmişti. Teknedeki mülteci kadın da kolunu kaldırıp küçük oğlunu korumaya çalışmıştı. Mermilere karşı bir yaprak kağıttan daha faydalı değildi kolu. Asıl korkunç olan şey partinin sizi dürtülerin, duyguların kıymetsizliğine inandırması, aynı zamanda da maddi dünya üzerindeki tüm gücünüzden de yoksun bırakmasıydı. Partinin pençesine düştüğünüz andan sonra ne hissettiğiniz ya da hissetmediğiniz, ne yaptığınız ya da neyi yapmaktan kaçındığınız kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey ifade etmiyordu. Ne olursa olsun kaybolup gidiyordunuz. Sizi ya da yaptığınız işleri bir daha kimse işitmiyordu. Hiçbir iz bırakmadan tarihin akışından kaldırılıyordunuz. Halbuki daha iki kuşak önceki insanlar için bu çok önemli görünmüyordu. Çünkü tarihi değiştirmeye çalışmıyorlardı.
Sorgulamadıkları kişisel bağlılıklarıydı onları yönlendiren. Önemli olan bireysel ilişkilerdi ve tamamen çaresizce bir hareket, bir kucaklama, gözyaşı, ölüm döşeğindeki birine söylenen bir söz kendi başına değer taşıyabilirdi. Prollerin hala bu durumda olduğunu fark etti birden. Bir partiye, bir ülkeye ya da fikre sadakat duymuyorlardı. Onlar birbirlerine sadıktı. Winston hayatında ilk kez prollerden nefret etmedi. Ya da onları bir gün aniden canlanıp dünyayı yeniden yaratacak içsel bir kuvvetten ibaret görmedi. Proller insan kalmıştı. Onlar içten içe katılaşmamıştı. Winston'ın bilinçli bir çabayla baştan öğrenmek zorunda kaldığı ilkel duygularını korumuşlardı. Tam da bunu düşünürken nedendir bilinmez birkaç hafta önce kaldırımda duran kopuk bir el gördüğünü ve lahana kabuğu görmüşçesine bir tekmeyle su oluğuna gönderdiğini hatırladı. Proller insandır dedi yüksek sesle. Biz insan değiliz. Nedenmiş o? Dedi yine uyanmış olan Julia. Winston bir süre düşündü. Bizim için en iyisinin çok geç olmadan buradan çıkıp gitmek ve bir daha birbirimizi hiç görmemek olduğu hiç geçmiyor mu aklından diye sordu. Evet sevgilim, birkaç kez geçti aklımdan ama fark etmez. Bunu yapmayacağım. Şu ana dek şanslıydık dedi Winston. Fakat bu şans daha fazla devam etmez. Sen gençsin, normal ve masum görünüyorsun. Benim gibi insanlardan uzak durursan daha elli yıl hayatta kalabilirsin. Hayır, bunların hepsini düşündüm. Anca beraber, kanca beraber. Hem bu kadar endişe etme. Hayatta kalmakta becerikliyimdir. Daha altı ay, belki bir yıl birlikte olabiliriz. Ne kadar süreceğini bilemeyiz. En sonunda ayrı düşeceğimiz kesin. O zaman nasıl feci bir yalnızlık çekeceğimizin farkında mısın? Bizi yakaladıkları andan itibaren birbirimiz için yapabileceğimiz hiçbir şey ama hiçbir şey kalmayacak. İtiraf edersem seni vururlar. İtiraf etmeyi reddedersem seni yine vururlar. Yapacağım ya da söyleyeceğim, hatta söylemekten kaçınacağım hiçbir şey senin hayatını beş dakika bile uzatamaz. Birbirimizin canlı mı, ölü mü olduğunu asla bilemeyeceğiz. Gücün her türünden yoksun olacağız. Önemli olan tek şey birbirimize ihanet etmememiz. Ama bu bile en ufak bir değişiklik yaratmayacak. İhanet derken itiraf kastediyorsun dedi Julia. Onu elbette yapacağız. Herkes daima itiraf eder. Elinde değil, işkence yapıyorlar. İtiraftan bahsetmiyorum. İtiraf ihanet değil. Ne söylediğinin ya da ne yaptığının bir önemi yok. Duygular önemli sadece. Ben seni sevmekten vazgeçersem asıl ihanet bu olur. Julia meseleyi zihninde ölçüp biçti. Bunu yapamazlar dedi sonunda. Tek yapamayacakları şey bu. Bize her şeyi, her şeyi söyletebilirler. Ama söylediğimiz şeye inandıramazlar. Kafamızın içine giremezler.
Hayır dedi Winston biraz daha umutla. Hayır, çok doğru. Kafamızın içine giremezler. Hiçbir sonuç yaratmayacak olduğunda bile insan kalmanın kıymetini hissedebiliyorsan onları yenmişsin demektir. Hiç uyumayıp hep dinleyen telekranı düşündü. Gece gündüz seni gözetleyebilirlerdi ama yine de kafanın içini korursan onlarla başa çıkabilirdin. Tüm zekiliklerine rağmen başka bir insanın ne düşündüğünün gizini çözmeyi başaramamışlardı. Sahiden ellerine düştüğünde bu durum biraz değişiyordu belki. Sevgi Bakanlığı'nın içinde neler yaşandığını kimse bilemezdi. Ama tahmin etmek mümkündü. İşkence, ilaç, sinirsel tepkilerini kaydeden hassas aletler, aşama aşama yorgun düşmeni sağlayan uykusuzluk, tecrit ve bitmek bilmez sorgulamalar. Gerçekleri saklı tutmak hiçbir koşulda mümkün değildi. Sorularla izleri bulunabilir, işkenceyle canını çıkartarak içerikleri öğrenebilirlerdi. Ama kişi canlı kalmayı değil, insan kalmayı becerirse tüm bunlar neyi değiştirebilirdi ki? Duygularını değiştiremezlerdi. Gerçi istesen dahi sen de değiştiremezdin duygularını. Yaptığın, söylediğin ya da düşündüğün her şeyi en ufak ayrıntısına kadar açığa çıkarabilirlerdi. Ama işleyişi senin için bile gizemli olan kalbinin içindekilere dokunamazlardı.